Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Massey Ferguson 6714 ile 6714 S ile nadas yapıyoruz. Arkamızda ünlü altılı pulluk var, ızgaralı. İlk tarlayı sürüyoruz. Daha yeni başladık bu sezon. Pancar ve mısır yerlerini hazırlıyoruz. Şu anda 1620 devirle ilerliyorum. 3A vitesiyle. Saat 16.48. Bayağı saat akşam oldu. Kışın. 3 Şubat'ta yapıyorum. Bizim nadaslar biraz gecikti bu zamanda ama işler güçler pek vaktimiz olmadı ondan öncesinde. O yüzden şimdiye nasipmiş. Yeni traktörle nadasımızı yapıyoruz. Altılı pulluk traktör çekişi güzel. Yani bir yedili de götürür ama altılı şu anda bizim için ideal yani. Traktör zorlamaya gerek yok diye düşünüyoruz. O yüzden altılı pulluk yeter. Dönerli olsa daha güzel ama dönerliler traktörleri biraz kasıyor, o yüzden pek tercih etmiyoruz. O yüzden normal alıyoruz. Normal pullukları kullanıyoruz. Şu anda yaylanın arkasındaki parçadayız. Şurada ahırlarımız bulunuyor. Joystickle kolay bir şekilde vites atabiliyoruz. Şu anda 3C'de ilerliyorum arada. Pulluğu kaldırdıktan sonra. Sonra bu başa girmeden de hemen iki kere 3A geriye tıklayarak 3A'ya alıyorum. Yeni sıraya giriyorum. Elektronik shuttle alıyorum çünkü babam pek sevmiyor şeyi. Şöyle 1600 devire getiriyorum. Gelen birkaç kişi sürdü. Bazılarının eli biraz yamuktu. Bizim elimiz de pek düz değil. O yüzden çizalarımız biraz yamuk oluyor. Pek bir şey olmaz aslında ama yine de böyle yamuk olunca pek hoş gözükmüyor. Onun dışında traktör 15 saat oldu bugün. 10 saat kullandık. Sabahtan beridir 100 dakika yer sürdük. Şöyle yan tarafları falan göstereyim. Kağıt biraz engel oluyor ama şöyle arkayı göstereyim size.
Buzdolabında suyumuz bitmiş maalesef. Zaten 2 saate eve gideriz. Şu arayı bitirelim bir. Büyük ihtimalle eve gideriz. Susadım da bayağı ya. Su da bitti. Yan kollar hem buradan hem de buradan havaya yukarı aşağı kalkıp inebiliyor. Tanıtım videosunda hepsini göstereceğiz zaten size. Bugün birkaç kişi geldi ziyaretimize, hayırlı olsun. Misafirlerimizi falan karşıladık. Ondan sonra birkaç turda verdik birkaç kişiye. Onlar da denedi. Genellikle bilen kişilerdi ama yine de işte insan biraz tereddütte kalabiliyor. Toprak sulu olmasına rağmen, sulamamıza rağmen hala kesek çıkıyor. Normalde kesek çıkmaması gerekiyordu ama maalesef ki kurak dönemler yaşadığımız için keseğimiz hala bol. Şöyle yan temiz, şurada göstereyim size. 130 litre yakıt harcadık ama kaç dekara gitti bilmiyorum 130 litre. Bayağı bir buçuğun üstünde, 1,5 litrenin üstünde mazot yakıyoruz. 3A 1700 devire yakın yani 1650 bir dakika, 1650'ye yakın yani. O arada gidip geliyor. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Biraz kısa bir video oldu. Dışarıda çıkmadım çünkü terledim bayağı traktörün içinde. Klima da açık. Şimdi dışarı çıkıp hasta olmak istemiyorum. Çünkü daha 5 günlük işimiz var Nadaslarla alakalı. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Hepinize selam söylüyor ve iyi günler diliyorum. Videolarımı izlemeyi ve beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Abone sayımız her geçen gün yükseliyor. Şöyle elektronik shuttle'a, aslında joystickli traktörlerde gerek yok da shuttle'a işte babam kullanıyor. Bir şey de demiyoruz. Ayarları bozmayalım traktörün. Hepinize iyi günler diliyorum.